Sen bir kurban alacaksın, bir kere Allah rızası için kesiyorsun. Sen hayvanın kıçını niye metreyle ölçüyorsun?
Evet, Alem İnsan kanalına hoşgeldiniz. Kurban pazarındayız. Yanımızda kurban esnaflarından bir tanesi var ama ona öyle kısa bahsetmemek lazım. Kurban pazarının en iyi esnafı, doğru mu abi?
Doğrudur abi.
Abi nasıl gidiyor satışlar?
Abi şu anda kurban kurbandan çıkmış da et pazarına kıçını ke ölçüyor. Hayvanın başını ölçüyor. Adam dersin burada kurban kesmiyor da adam temel atıyor. Ya sen bir kurban alacaksın, bir kere Allah rızası için kesiyorsun. Sen hayvanın kıçını niye metreyle ölçüyorsun? Efendim diyor kıçından on kilo et çıkar diyor. Başından bilmem kaç kilo et çıkar. Yani bu kurbandan çıkmış ticarete girmiş. Onu abi adam ben de anlamadım.
Nasıl yani hayvana kıçını metreyle ölçüyor ne demek abi?
Ben yirmi senedir bu işin içindeyim. Ben çözemedim. Adam metreyle hayvanı ölçüyor. Yok kıçından bu kadar çıkar, yok başından bu kadar et çıkar diyor. Ya sen bunu yapacaksan git kasapta et al, kurban kesme yani. Bunun adına da kurban koyma. Ve biz bundan çok şikayetçiyiz. Adam yani satıcı bu şekilde çok mağdur oluyor. Biz dediğim gibi on sene önce İstanbul'a geliyordum. Dedik bu sene kurbana gidelim. Valla geldik, kurban bitmiş. Araya şey girmiş artık. Mesela adam et alıyorum hesabına giriyor bu kurban da. Allah katında ne kadar kabul olur onu da bilmiyorum. İkinci bir sorunumuz daha var abim. Şimdi bizim mallarımızın yarısı hemen hemen kalmış. Adam geliyor bilmem ben falan vakıftan geliyorum. Falan Kur'an kursundan geliyorum. Adam benim yüz yirmi milyonluk hayvanıma vuruyor seksen lira müşterinin yanında. İşte ben diyor Kur'an kursunu alıyorum. Benden alıyor, götürüyor Kur'an kursuna satıyor. Yani benim emeğimi adam çöpe atıyor. Kendi karını üstüne koyuyor. Benim satacağım müşteriye o veriyor. Bir nevi aracılık yapıp o veriyor. O yüzden bu kurslardan da çok mağduruz. Bu aracılardan da çok mağduruz. Yani müşterinin bize ulaşmasını engelliyor. Gelip Kur'an kursu adı altında, işte bilmem ne vakfı ne derneği adı altında bizim malımızı ucuza alıp götürüp o satıyor. Biz bundan da şikayetçiyiz.
Yani ibadet mi ticaret mi belli değil yani böyle.
Aynen öyle. Biz yani biz de arada kalmışız. Yani adam affedersin geliyor elinde tespihi, sakalı on numara, abi buyur otur. İşte ben falan vakıftan geliyorum. Hoş geldin abi. Hayvanının değerini yarı yarıya vuruyor. Ben diyor Kur'an kursuna götürüyorum. Sen Kur'an kursu adı altında geliyorsan Allah rızası için geleceğim. Benim malımın değerini vereceğim. Götürüp öğrencilere keseceğim. Adam götürüyor bu hayvanı, bu sefer ticaret olarak onlara satıyor. Biz bundan da çok şikayetçiyiz. Bunlar da bizi çok mağdur ediyor. Yani bunu yapmasınlar, ricamız bunlardan.
Abi sorunlarını dile getirdiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım e, umarım çözüm bulunur. Şöyle hızlıca fiyatlardan bahsedersek bu sene kurban fiyatları ne durumda abi?
Sağ ol abi. Abi fiyatları yani şöyle, şu fiyatlar çok ne satıcı için ne alıcı için normaldir.
Artık son günler.
Yani çünkü bu hayvanların geçen senelere göre maliyeti bayağı bir arttı. yüzde yetmişin üzerinde maliyeti arttığı için bu da ister istemez fiyatlara yansıyor. Bu da fiyatlara yansıdığı zaman müşteride bir tepki geliyor. İşte çok pahalı. Halbuki onun üretimini, onun şeyini, değerini bilse o da tepki veriyor.
Ne kurtarmıyor ya? Ne kurtarmıyor?
Yok olmaz. Olmaz baba.
Ver götüreyim abi bak.
Yok abi yok.
Değerini verdim ha.
Yok abi yok yok abi.
Ya hayrını gör.
Abi hayır yok.
Evet hocam, nereden geldik?
Siirt'ten geldim abi ben.
Siirt'ten geldin.
Evet.
Nasıl gidiyor satışlar?
Vallahi kötü gidiyor abi.
Niye öyle oldu ya?
Vallahi bilmiyorum, bu sene çok kötü abi. Hani beklediğimiz fiyat olmadı abi.
Kaç tane hayvanla geldin?
Vallahi kırk taneyle geldim. Şimdiye kadar sekiz tane satmışım.
Oo, otuz iki hayvan elinde kaldı.
Ha vallahi abi.
Peki ne yapacağız bu hayvanları?
Vallahi ne yapacağız? Herhalde tekrar yükleyip memlekete devam.
Kasaba mı vereceğiz memleket?
Ya kasaba versek zarardır.
Zarar.
Evet abi. Yem torbası olmuş dört yüz otuz dört yüz elli, saman öyle. Günlük üç dört milyar masrafdır. Şimdi kessem zarardır.
Evet. Şöyle pazarda geziyorum, bakıyorum hiç kimse yok yani. iki üç kişi.
Vallahi bilmiyorum. Yoktur abi, zaten sadece onlar millettir o da. Bizim yani sadece mal sahibi var pazarda. Kimse yok. Bekliyoruz. Gel, geleceğiz, geleceğiz. Kimse yok abi.
Ortalama kurbanlık fiyatları ne kadar?
Vallahi ortalama işte yüz milyar. Yani yüz milyar burada çiftini satan süperdir abi.
Evet.
Ha, yani sadece yani kimse satmıyor.
Evet. Satış yok.
Ha, satış yok abi. Satış durmuş.
Peki.
Hayırlısı abi.
Hayırlısı.
Kısmet nasip neyse odur.
Sevmek istiyorum sadece. Sadece sevmek istiyorum. Sadece sevmek istiyorum ya. Nasıl gidiyor satışlar?
Vallahi satışlar biraz yavaş gidiyor ama müşteri çok. Hep e, soran gidiyorlar, e, son güne bırakıyorlar. Zaten burada hayvanın beş yüz tane hayvan yok ama yarısından çoğu satıldı.
Yarısından çoğu satıldı mı?
Yarısından çoğu satıldı. Fakat hayvanlarda boya yok. Ha, küpe numaralarını alıyorlar ya. Gelen vatandaş da e, hayvanlar satıldı görüyorlar. Ha buyur.
Hayvanın kıçını metreyle ölçüyorlar.
Bana, bana tesadüf etmedi.
Gördün mü hiç böyle bir şey? Abi metreyle gelmiş böyle ölçüyor kıçını.
Görmedim ben, bana tesadüf etmedi. yirmi beş tane hayvanla geldi.
Hepsini sattınız mı?
on tanesini sattım, daha on beş tane var.
Evet.
On...
Kurbana kadar sence satılır mı hepsi?
Vallahi inşallah satacağız. Allah'tan ümit kesilmez. Hem de hayvan patlayacak gibi geliyor bana. Hayvan kalmadı piyasada.
Ya bu iş de bitecek artık.
Zaten ha bir şey işi bitirdiler yani. Pazarı gece açıyorlar pazarı kardeşim bak. Pazarı çok gece açıyorlar. Şimdi buraya her birimiz kimi Van'dan, kimi Ağrı'dan, kimi Yozgat'tan, Türkiye'nin çeşitli illerinden geliyorlar ama pazar on beş gün alarak kurban açılmaz ki. E zaten on beş gün vatandaş daha önce almış. Gelen insanlar tabii e, sonra kalanlar hep mağdur olduk şimdi.
Ya ben bile iki ay önce aldım hocam kurbanımı. İki ay önce aldım. Evet, pazar o kadar boş ki pazar esnafı da kurbanlık esnafı oturmuş çayını çorbasını içiyor. Yani sabahın erken saatlerinde tezgahlarını açıyorlar. Akşamın geç saatlerine kadar çay içmekle geçiyor gün. Hemen hemen herkes hayvanlarının yarısını satmış, yarısı ellerinde kalmış. Bu kurban pazarlarında pek de çok görülmeyen bir şey. Gezmeye devam ediyoruz.
sekiz bin beş yüz lira.
sekiz bin beş yüz. beş yüz elli kilo. Hayvan beş yüz elli kilo.
Hissesine mi abi?
Yok, canlı.
Canlı sekiz bin beş yüz lira derdim.
altı kişilik, beş kişilik.
He. Hı.
Kaç şişe kesersen ona?
seksen beş.
Evet.
yetmiş, yetmiş beş ver. Hayırlı olsun.
Yok. Sen biraz davran. Davran.
yetmiş.
yetmişe düşürdü abi.
yetmiş beş.
yetmiş beş. seksen lira olursa.
seksen. İyi, hayırlı, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı.
Hayırlı olsun.
İyi, hayvanlarımızı satıyoruz. Sıkıntı yok.
Satabiliyor musunuz abi?
Satıyoruz, satıyoruz.
Kaç tane hayvanla geldin?
Biz elli iki tane hayvanla geldik.
Şu an kaç tane kaldı?
on tane hayvanımız kaldı.
Hadi canım, sen çok iyi satmışsın abi.
Evet. Satıyoruz.
Nereden gelmiştin?
Kars'tan geldik abi.
Kars'tan geldin, kırk hayvanını sattın abi.
Evet. Evet, sattık.
Vallahi maşallah.
Evet, güzel de para kazandık yani. Allah bereket versin.
Allah bereket versin.
Evet.
İyi bayramlar diliyorum abi sana o zaman.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Abi,
Kurtarmıyor, kurtarmıyor. Bunu kurtarmıyor hayvan.
Kaç para diyorsun?
abi verdik fiyatını, verdik.
Verdin mi?
Verdik abi, video aramızda.
Kurtarmıyor, kurtarmıyor abi, kurtarmıyor.
Abi hayırlı olsun.
Salla ya. Ya hadi hayırlı.
Abi hayırlı olsun.
Abi fiyat söyle, fiyat.
Fiyat.
Abi.
Ben doksandan aşağı bu malı veremem, kurtarmıyor beni.
Abi verdik, ben de sana seksen dedim.
Ya seksen beş ya, seksen beş.
Abiye seksen dedim, hayırlı olsun abi.
seksen beş, seksen beş.
Hayırlı olsun.
Pazarda sinek avlayınca biz de oturduk, çayımızı içtik, sohbetimizi yaptık.
Aynen. Aynen seni.
Yani artık kapanışı da beraber yapalım. Sen kapat abi.
Valla biz sana teşekkür ederiz. Gelip bizim pazarı gösterdin.
Ben sana teşekkür ederim abi.
En azından reklamımızı şey yaptın, pazarın yerini gösterdin. Şimdi çoğu insan burada pazar olduğunu bilmiyor. Gerçekten bilmiyor. Çünkü burası, adam geçen bana diyor ben geldim diyor, internette girdim İzmit'ten işte modern hayvan pazarı konuma girdim diyor, geldim. Buranın yetkilileri, buranın sorumluları buranın reklamını yapmıyor. Şimdi buranın reklamı yapmadığı için kimse bilmiyor.
Yapsalar daha bir değişik güzel olur.
Aslında belediye falan da araba kaldırıyormuş buraya gelmek için.
Mesela bura bir iki, bir iki
Tabelalar,
araba yok şu anda, yok abi.
Yok, ee, varmış.
Biz dün, biz dün bir röportaj yaptık. Arkadaş sağ olsun bizi hemen attı siteye. Ertesi gün baktık cevap geldi. Ondan sonra belediye araç koydu. Araç yoktu.
He.
Yani o arkadaş geldi haber yaptı sonra.
tabelalar koyulması lazım.
E sizin gibi insanlar burayı bir reklam yapsa, yetkililer bir iki reklam yapsa, siteye verse
Tabii tabii.
Daha güzel olur.
Son bir beş altı gün kaldı.
insanlar aynen.
İnşallah bütün mallarınızı satarsınız abi.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
İnşallah, inşallah.
Çok çok teşekkür.
Kapanışı sen yap. Alem İnsan kanalı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Abi bizi bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
<laughs>
Arkadaşı takip edin. Çok teşekkür ederim.
Abone olun, takip edin, videoyu beğenin.
Aynen. Aynen.
Allah'a emanet olun.
Aynen.
İyi bayramlar.
Sağ olun.
Var var gör.